Merhaba kıymetli ikizler, hoş geldiniz arkadaşlar. Yeni gelen arkadaşlarımız için kanalımız Kişisel Gelişim ve Farkındalık kanalıdır. Kendimize eğittiğimiz bir kanal arkadaşlar. Bu konuyla ilgili bilgi aktarıyoruz. Özellikle burçlardan yola çıkıyoruz. Güneş, ay, hiçbir şey fark etmiyor. Herkesin level level anladığı şekilde anlatmaya çalışıyoruz. Kendinize ait mesajları almaya niyet edin. Çünkü çok kolektif bir toplum var. Yani çok fazla yaşam değişikliği var izleyenlerden kaynaklı. Kendinize ait olanları almaya niyet edin. E, level level dediğim gibi e, geçişler vardır insan bilincinde. Bakalım ne durumdasınız andan mesajlarda. Bu arada Instagram takibi önemlidir arkadaşlarım. Bütün e, güncel gelişmeleri oradan e, oradan e, paylaşıyorum. Canlı yayın duyuruları olsun ya da işte e, andan mesajlar olsun, minnak minnak açılımlar olsun. Oradan paylaşıyorum. Çok ama çok önemli. Dedikten sonra hadi bakalım sevgili İkizler Burcu. Hava elementi değişken niteliğindeki burçları. Ne durumdasınız arkadaşlar? Nasıl mesajlar gelecek? Niyetimdeki güzel insanlara, güzel ruhlara, yoldaşlara selam olsun. Doğru olan bilgileri, hak olan bilgileri aktarmaya çalışacağım. Niyetim budur. Haydi bakalım. Ee, değnek altılısı ve e, para dörtlüsüyle birlikte birçok ikizler burcu arkadaşımız şu an başarıya e, adapte olmuş olabilir müthiş bir şekilde ya da bir şey başarmış olabilirler ve bu başarıyı kesinlikle kaybetmek istemiyor olabilirler. Birinci yorumu bu. İkinci yorumunda şundan bahseder. Başarıya o kadar çok adapte olup hırslanmıştır ki kişi neler kaybettiğinin farkında değildir ya da kaybedeceğinin farkında değildir. Üçüncü yorumu şu. Ee, bir şeyleri başarmak istiyor kişi e, ve maalesef ama bunu yaparken de e, bir şeyleri vermek istemiyor. Arkadaşlar sistem burada size şunun mesajını verir. Ee, bir şeyleri vermek istemiyorsa eğer o grupta iseniz e, burada der ki başarı istiyorsan vermeyi öğrenmen gerekiyor der. Diğer bir yorumunda ise e, özellikle kalbi açmayı, çünkü burada ateş elementi daha çok çalışıyor. E, toprak elementiyle birlikte e, bunlar birbirlerini çok körükler arkadaşlar. Bu ne demektir? Yani hırslar, tutkular ve dünya hayatındaki durumlar. Dünyada bir başarı olayına tutulmuş olabilir burada kişi. E, kaybetmek istemiyor olabilir ya da bir şey başarmış olabilir, tekrar söylüyorum. E, ve bu başardığı şeyi kesinlikle kaybetmek istemiyor olabilir. Peki bu konuyla alakalı ne yapması gerekiyor kişinin? Oo, kök çakrasına eğitmesi gerekiyor. Arkadaşlar kökte bir sıkıntı var. Ee, bunun zikrullahı, tövbe estağfurullah ve la ilahe illallah'tır. Ee, eğer zikirle yapacaksanız şayet. Genel zikirler. Bakın bu arada şunu da bilgilendirmek isterim. Değişik değişik esma zikirlerini sayılar olarak yapıyorsanız lütfen bırakın. Rica ediyorum bunu. Ee, direkt hak aşkına geçerek genel zikirlerde kalmaya özen gösterin. Çünkü herkesin esması farklıdır. Ee, ve bu kendindeki esmaları zaten bulabilmek için bu tekamül yolunu geçiyoruz ama bunu size söyleyebilecek çok az insan vardır. Ve doğru düzgün kimseye güvenemezsiniz açıkçası konuyla alakalı. Öncelikle bu konuyla ilgili bilgi yaptım, bilgi aktarmak durumundayım. Diğer bir yorumuyla da başka türlü yapmak isteyen arkadaşlarımdan ise kök enerjisi, güven, güvensizlik çalışmaları, dünyaya tutunama, dünya tutunamama, dünyaya ait hissedememe, benim bir şeyleri başarıya kavuşturmam için bir şeyleri yıkmam gerekiyor düşüncesi var burada. E, ki doğrudur aslında arkadaşlar. Ama burada bir şeyleri yıkmadan önce öncelikle kişinin kendi nefsiyle ilgili eğitimleri tamamlaması gerektiğine dair bilgiler geldi. Nedir mesela bu? Kökte anne baba ata karmalarından arınması gerektiğine dair bilgi geldi mesela burada. Ee, ve e, açıkçası burada kök çakrası diyor ki başarıya eğer diyor çok hırslı bir şekilde tutunur, aktif bir şekilde nefs çalıştırırsan bu sana yıkıcı enerji getirebilir. Ee, bu konuya çok dikkat etmeniz gerekiyor yoldaşlarım. Yani hırslarınıza ve tutkularınıza kapılıp giderseniz, ya ben aslında çok temiz duygularla başlamıştım ama sonra nereye vardım e, düşüncesine girdiyseniz bu o arkadaşlarım için geçerli ama farkında da olmayabilirsiniz. Bakın bu hırsları biraz e, nötralize etmeniz gerekiyor. Yani bunlara bağımlılık arz etmemeniz gerekiyor. Oldu olduysa vardır bir hikmeti, alnımın akıyla bir şekilde halledeyim düşüncesine geçmeniz gerektiğiyle ilgili bilgi geldi burada sevgili ikizler. Ya da e, aşırı başarı hırsınız varsa, bu gözünü köreltmiş durumdaysa bazı kişilerin diyor. E, lütfen buradaki nefsini yık, aksi halde sistem sana yıkıcı etkiyle geldiği zaman seni alaşağı edebilir diyor. E, diğer bir yorumu da bu. Devam edelim hemen yan tarafında. Ee, bir pişmanlık ve dileklerinin kabul olmasıyla alakalı birçok ikizler burcu arkadaşımızın açıkçası içerisinde e, büyük bir hüzün var. Bu hüzünden kaynaklı e, dilek ve dualarıyla ilgili, yani iki tane karakter var açıkçası burada. Bir tarafta der ki e, çok büyük bir pişmanlık var, e, kaybettiklerine adapte olan ve kendine acıyan bir karanlık yön varken bir tarafta dileklerinin gerçekten kabul olduğunu gören, huzurlu, mutlu bir hayatın olabileceğini fark eden e, bir tarafınızın olduğundan bahsediyor. Burada ikiye ayrılmış içeriniz e, ve burada da bu yapılması gereken şey Temperance, dengeye gelmesi. Bakın denge kartı çıktı.
Kişinin dengeye gelmesi gerektiğiyle alakalı bilgi veriyor. Yani burada dediğim gibi burcunuzdan da kaynaklı. İlk aşama burçlardır arkadaşlar. Kişinin ön haritasıdır. Daha sonra kişi kendini geliştire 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 gezegenlerin etkisinden çıkar. İbnül Arabi'nin sözüdür hatta. Ee, uyanasıya kadar insan gezegenlerin tesirindedir. Uyandığı zaman gezegenleri insan yönetir gibisinden bir e, şeyi var. Notu var İbnül Arabi'nin. Burada e, bir yan hüzünlüyken bir yan da güzelken diyor ki iki tarafın dengesi, karanlık ve aydınlık yönünün farkında mısın ve bunları bir araya getirip el sıkıştırıp anlaştırdın mı diye soru soruyorlar. Hala burada bir bütünlük gözükmüyor maalesef birçok ikizler için. Yapabilen arkadaşlarımız mevcuttur. E, kendi burcunun etkisinden çıkan arkadaşlarımız mevcuttur. Ama o arkadaşlarımız yüzde bir dilimlik içerisindedir. Çünkü kişinin kendini tamamlaması o kadar kolay olmuyor. Kendi yaşadıklarınızdan da paha biçerseniz eğer arkadaşlar, biraz zorlu bir yol. Ee, söylerken kolay söyleniyor ama yaparken açıkçası çok zorlandığınız, zorlandığımız bir yol olabiliyor. Ee, kolaylıkla olsun terimini mutlaka bolca kullanın ama burada dengeye gelmesi gerektiğine dair bilgi verdi. Çünkü karanlığındaki kişi yıkılıp gidenlere bakmaya meyilli. Yani kendine acımaya, kendine acımaya, kendine aşağıya almaya çok meyilli kişi. Yalnız kalma ve burada büyük bir pişmanlık ve hüzün var. Yanlış şeyler yaparsam e, büyük e, bedeller öder miyim korkusu da var açıkçası sevgili ikizlerde. Yani hanginize uyuyor bilmiyorum arkadaşlar. Dediğim gibi birçok level level e, bilinç teki arkadaşlarımıza sesleniyoruz. Herkesin yaşamı farklıdır. Ee, burada diyor ki bazı arkadaşlarımız da dileklerine doğru, yani frekansını yükseltmiş, denge olayını biliyor, içeridekilerin farkında olup dediğim gibi kendi dengesini kurarken şu an o aşamada olduklarından bahseder. Ama burada genel olarak hepinize e, dengeden bahsediyor sevgili yoldaşlarım. Devam ettim, yanında kılıç beşlisi ve e, para sekizlisi kartıyla birlikte der ki nefsin çok çalışıyor. Zihinde nefsin o kadar çalışıyor ki bir savaş kazanmak istiyorsun ama bu savaş boş bir savaş, farkında mısın? Etrafında düşmanlarının olduğunu düşünüyorsun. Bu arada gerçekten düşmanlarınız da olabilir. Yani insanların e, size bakış tarzında ya da geliş tarzında düşmanlara sahip arkadaşlarımız da olabilir ama burada bu kartın asıl temasında şunu söyler. Asıl düşmanın kendinsin. Kendinle savaşıyorsun ve e, kendi karanlığın, kendi aydınlığın, kendi içindeki seslerle savaşıyorsun aslında ve bu savaş boş bir zafere götürür seni. Bakın zafer zaten olayı, başarı olayı isterken buradan nefsiyle alakalı kişinin e, emek vermesi gerektiğiyle ilgili bilgi verdi. Yani bir savaş, bir kazanım elde etme. Yani bu Ee, çocukluk döneminizde travmatik durumda başarı ve başarısızlık dönemine denk gelir arkadaşlar. yedi on iki yaş arası ya da sekiz on iki yaş arası. Psikoloji ve eğitim bilimi, gelişim psikolojisi bunu söylüyor. Ee, bu dönemde e, yaşamış olduğunuz sıkıntılı durumlarda tabii anneden ve babadan hangi eğitim alındıysa onunla da çok doğru orantılıdır bu. <coughs> Çok özür diliyorum. Çok pardon. Ee, burada der ki sürekli kişi kendini e, bir e, savaş içerisinde tutar ve e, açıkçası beslendiği yer kaostur der. Ve bu konuyla ilgili neye girerse girsin kazandı gibi gözükse de aslında kazanan ya da kaybeden bir durum yoktur der. Yani bunu bilincinize, karanlık yönünüze söylemeniz gerekiyor arkadaşlar. Savaştığınız şeyin kendiniz olduğundan bahseder. Burada bunu anlatsın artık diyor. Karşısına gelen kimle savaşıyorsa kişi kendi içindeki nefsinin mücadelesini veriyordur. Lütfen bunu fark etsin, bu konuyla emek versin, bu konuyla ilgili emek versin ve artık diyor ki Page of Cups, içindeki karanlığa sevgiyi versin dedi. Çok aktif toprak elementi ve ateş elementi, hava elementi arkadaşlar çok sert etkiler altında olabilir. Bilinç dönüşümünüz. Hayatınız şu an çok güzel gidiyor olabilir yalnız. Yani bu onu bu, bu, bu onlarla ilgili bir şey değil zaten. Ama bu senin bilinçaltı, bilinç dışı durumundaki halinin enerjisinden bahsediyoruz. Bunlar dönüşmediği müddetçe bugün hayatın güzel gider ama yarın gene alaşağı olursun. Lütfen bunları düzelt ki alaşağı olma, gerek yok. Ya da kolay bir şekilde öğren. Anlatabildim mi? Bundan bahseder. Biraz sevgiyi vermeniz gerekiyor. Yani çok aktif zihin çalıştırdığınız, e, bu hayat beni buna mecbur bıraktı dediğiniz bir durum içerisinde kaldıysanız eğer, birilerine başardığınızı göstermek, şimdiye kadar hep altta kaldıysanız bazı konularda ya da kendinizi gerçekten e, hüsrana uğrattığınız konularda ya da size çok zarar verildiyse bazı konularda, burada diyor ki e, savaşın diyor onlarla gibi gözükse de aslında kendinle. Çünkü ayna olarak karşıdan yansıyor sana. Tamam mı? Yani bir şey güzel giderse bunu bozabilirsiniz bu bilinç dışı ya da bilinçaltı e, kavramlarla. Buraların iyileşmesi gerekiyor. Çok emek vermesi gerekiyor. Kendi nefsinin özellikle savaş, başarı ve başarısızlık duygularıyla. Kişinin çok emek vermesi gerekiyor. Bunu dediğim gibi Zikrullah'ı direkt çıktı arkadaşlar ve diğer terimlerinde. Hatta Instagram takip ederseniz, eski canlı yayınlara bakarsanız eğitim videolarında ben bahsetmiştim bu geçiş levellerini. Ee, teşekkür ederim, özür dilerim, herkesle savaşımı bırakıyorum. Herkesle bakın, bakın herkes var. Ama herkes değil olay.
Bir şey kurtarmak istiyorsun, bir şey yapmak istiyorsun. Herkes diyor ya sensin olay. Senin içinden dışarıya doğru oluyor bütün her şey. Dışarıdan içeriye doğru gibi gözüküyorsa hayır. İçeriden dışarıya doğru oluyor her şey. Tamam mı? Dışarıdan da saldırılar vesaire bunlar yaşanıyor olabilir ama senin içindeki potansiyele göre bunlar geliyor. Aydınlıksın, karanlıksın ya da dengedesin. İşte bunlardan da çıkmışsındır. Belki daha üst bir bilince geçmişsindir. Alanlar farklıdır, durumlar farklıdır. Ee, burada içerideki savaşı halletmen gerekiyor ki hakiki bir savaş söz konusu olduğu zaman diyor ya da bir durum söz konusu olduğu zaman diyor en azından nötralize hak frekansında kalırsan e, senden hak tecelli etmeye başlar. Bu sefer kendine karma ekmezsin. En azından kendine bedel ödetmezsin der. Tamam mı? Devam ettim son olarak para altılısı ve e, kılıç şövalyesi. Evet, çok öfkeli bir yanınız var diyor. Valla kimleri tuttu bu açılım bilmiyorum arkadaşlar. Herkese uymayacaktır. E, ben kişi diyor ki burada e, alma ve verme dengesi e, bozuk hayatımda. Açıkçası aldığım kadar veremiyorum ya da verdiğim kadar alamıyorum davası var ve bu konuyla ilgili kişinin çok öfkeli olduğundan bahsediyor burada. Yapması gereken şey Seven of Pentacles, beklentilerini bırakmak dedi. Çok açık ve net geldi. Çok büyük beklentileri var kişinin diyor. Ee, ve bu beklentilere saplantılı bir hale getirmiş olabilirsiniz kendi zihninizi ve ille o kişiden alacağım diye uğraşmış olabilirsiniz. Arkadaşlar bunlar sizin frekansınızı düşürür. Ee, ve maalesef e, karmaya da girersiniz. Two of Cups, kendi içindeki birlik enerjisini sevgiyle diyor haşretmesi lazım. Kendinden kendine alışverişinde sevgi işliyor olması gerekiyor dedi. Ve öfkeyi bırakmak gerekiyor diyor. Öfkenin saf hali. Bakın öfkenin nötr halinde hak tecelli eder. Ama öfkenin yanlı hali sana karma oluşturur, nefsine zulmedersin. Yani açıkladığı şey burada bu sevgili ikizler. Özellikle ilişkilerinize çok yansıyormuş. İlişkilerinizde alma verme dengesi belli bir süre sonra bozuluyormuş. Bunun karşı taraftan olduğunu düşünseniz bile maalesef sizden kaynaklı olduğunuzu çoğunluğunuz kabul etmiyor olabilir. Ama burada diyor ki hayır. Buradaki dengeyi çözemediğin müddetçe, bu en başında anlattığımızdan anlattığımız şeyi, çünkü zihin ve hırslarınızla daha çok çalışıyorsunuz diyor. Koşulsuz sevgi kendine daha çok çalışmıyor. Başkalarına çalışıyor olabilir ama kendine çalıştırdığın şeyi başarmak zorundasın duygusu. Ve bu alt bilinç olarak geliyor. Şu an farkındasınız ya da değilsiniz ama lütfen kendinizi sorgulayın der. Son olarak İmparator.
Nine of Cups, King of Cups, Four of Swords. Evet, çok eril enerji çalıştırdığınız gözüküyor sevgili ikizler kadın arkadaşlarımızda, erkek arkadaşlarımızda. Babalardan gelen karmalar var. Yönetici gücünüzü sağlıksız kullanıyor iseniz bunun farkında olmayabilirsiniz. Özellikle lütfen şunu tekrar edin. Allah'ın bana vermiş olduğun gücü razı olacağın şekilde kullanmaya niyet ediyorum. Bakın, birçoklarınız bunu kötüye kullanıyor olabilirsiniz. Çünkü çok sürekli bir savaş. Savaş içinde olduğu için kişi dinlenmeye ihtiyaç duyuyor. Burada çok fazla eril enerjiler var. Şey gibi düşünün ya, kral ve imparatorun savaşı içeride. Yani içeride iki kimliğiniz var. Biri kral, biri imparator. İmparator biliyorsunuz bütün kralları da hakim. Yani e, burada çok dünya kısmı gözüküyor, çok zihin kısmı gözüküyor. Maneviyatınız ne kadar yüksek olursa olsun arkadaşlar, dünya kısmınıza yansıyan kesim bu şekilde e, gözüküyor. Birçok arkadaşım için özellikle baba karmalarının maddiyatınızı özellikle ve ilişkilerinizi çok etkilediğinden bahseder. E, despot anneler de olabilir tabii ki burada. E, durum dinlenmesi lazım. Yani içeride kendi içinizde gerçekten büyük bir savaş olduğundan bahseder. Peki gerçekten ne yapsın benim arkadaşım? Mutlu aile tablosuna inanması gerekiyor ve yeniden başlaması gerekiyor. Aslında bunun diyor asıl yapması, yani bu durumda asıl yapması gereken şey birlik bilincine geçebilmesi. Maalesef birlik bilincindesiniz zanneden arkadaşlarımız <clears throat> mevcutsa aranızda, çok özür diliyorum. Diyor ki henüz birlik bilincinde değil kişi. Hırslarını daha çok çalıştırıyor. Bir kere mutlu aile kavramını henüz bilincine oturtabilmiş durumda değil. Yeniden başlayamıyor. Sıfırdan başlayamayan bir durumunuz var arkadaşlar. Özellikle aile kavramı. Aileye açtığınız savaştan kaynaklı içinizdeki savaşın hiç bitmediğinden bahsediyor. Ee, içerideki savaş bitmediği için ya da mutlu aile kavramına, işte güzel bir ilişki kavramına, bilmiyorum artık. Bir savaş var içinizde, onu söyler. Ve kendi içinizde birlik enerjisini aktive etmediğiniz sürece, yanlı enerjide kaldığınız sürece yoldaşlarım, e, maalesef bu savaş bitmez ve hep kendinize zarar verirsiniz diyor. Biraz sert çıktı İkizler Burcu ya. Arkadaşlar nasıl bir dönemden geçiyorsunuz? Siz kendiniz daha iyi bilirsiniz de. Tekrar söylüyorum, hayatınız güzel bir e, yolda şu an gidebilir ama e, bazı şeyleri düzeltmediğiniz zaman çat aşağı düşme e, ihtimalimiz çok yüksek oluyor. Queen of Swords, Kılıç Kraliçesi, Five of Eight of Cups. Terk etmek zorundasın bu sertliği diyor.
Sana. Bu ikiliyi terk etmek zorundasın, bırakmak zorundasın. Bu senin alışmış olduğun bir konfor alanın. Ama diyor ki bunu terk etmek zorundasın. Çünkü içim başka, dışım başka bazı konularla alakalı diyor. Ee, bunların birleşmesi gerekiyor. Kötü manada olmak zorunda değil. İçi başka, dışı başka olmamak. Mesela atıyorum birisi sana der ki kalemini bana verir misin? Ama o kalemi vermek istemiyorsundur. Ama sırf iyi çocuk eğilimi gösterdiğin için ya da aman işte şimdi kötü bilmesinler beni dediğin için ya da tamam yapıvereyim dediğin için tabii alabilirsin dersin mesela. Anlatabildim mi? Sınırlarını koyamıyorsundur mesela atıyorum bazı konularla alakalı ya da koyduğun sınırlar yanlış davranış şekilleridir. Gereksiz yerde gereksiz patlamalarda bulunuyorsundur mesela. Yani ikilikten çıkması gerekiyor. Kişi bunun içinde e, duygularına geri dönmesi gerekiyor. Peki ikizler neden duygulardan çıktı arkadaşlar? The Empress, anneden kaynak. Ten of Swords, anneden kaynaklı büyük bir karma bitişi ve ondan sonra yani anne karmasını bitirmek için müthiş bir savaş var. İçeride e, sevgili ikizler. <clears throat> Özür diliyorum. E, konuşma konusunda da ya doğru cümleler kurma, kurma konusunda problem yaşıyor olabilirsiniz. Kendini izah etme konusunda ya, yanlış anlaşılıyor olabilirsiniz. İletişimde probleminiz var. Boğaz çakrada probleminiz var arkadaşlar. Öncelikli olarak anlaşılmayı öğrenmeniz gerekiyor. Kendinizi anlamanız gerekiyor. İlk etapta haklıymış gibi gözükseniz de maalesef içeride sizin dışınızda anne ve babanız savaş halinde gözüküyor. Burada açık açık gelen bilgi bu. Ee, daha çok böyle bir güç, güç istiyor sevgili ikizler. Güce e, yeter ki onun kalbi kırılmasın çünkü çok kırılmış, çok canı yanmış. O yüzden güce tapmak, yani kötü babta değildir. Eğitimvari bir cümle kullanıyorum. Lütfen yanlış anlaşılmasın. Bir şeyi ne kadar çok abartırsak ya da hangi konudan destek alırsak arkadaşlar bazı şeylerde e, bizim büyüttüğümüz nokta orasıdır. Mesela güce bağımlılık, güce tutunmak terimi, tamam mı? E, bizim ona atıyorum bağımlı olduğumuzu gösterebilir. Ha, bağımlı değilsindir, o başkadır, sağlıklı alandır ama bağımlı olduğumuz şeyleri çözmemiz gerekiyor biliyorsunuz. Bu terimsel olarak bir şey. E, güce diyor ki, gücü öyle bir tutundu ki tutunduğu yer güç. Çünkü zafer kazanmak istiyor kişi. Ya da şu kibriyaya bürünmüş olabilir altyapınız. Ben hep kazanırım zaten. Benim dediğim doğru zaten gibisinden bir yola da gidiyor olabilirsiniz. Artık hangisi hangi durumdaysanız. Bazı arkadaşlarımız da dediği gibi çok dediğim gibi çok incinmiş olabilirler bazı konularda. Ama içeride ailenizin, sizin karakterinizin değil de sizin ailenizde gelen karmaların daha çok üstünüzde olduğundan bahseder. Ve açıkçası neden böyle dediğim zaman anne, atadan gelen karmaların bitmesi gerekiyor dedi. Çünkü kişi içindeki dişi enerjisini öldürdü dedi.
Çünkü duygusal tarafını sevmiyor, daha çok güçlü tarafını seviyor dedi. Çünkü güçlü olursam bu hayatta tutunabilirim ancak düşüncesi ve bilinçaltına sahip olduğu için kişi diyor. E, maalesef ki bütün dengeleri burada yıkıyor. O yüzden de dengesizlik yaşıyor. O yüzden içeride sürekli bir savaş var dedi. Şimdi bu tarz bir durum yaşayan haldeyseniz eğer size uyumlandıysa lütfen şunları söyleyin. Kendimle uyumu seçiyorum. Annem ve babamın ilişkisini onlara bırakıyorum. Ve e, bu arada e, ebeveynleriniz vefat etmiş bile olsa fark etmez arkadaşlar. Annem babamın ilişkisi annemle babamı ilgilendirir. Ben onların çocuğuyum, ben onların evladıyım. Ben buraya kendim olmaya geldim. Ve ben onlara ait üzerimdeki kaftanları şimdi şu anda çıkartıyorum. Bu yelekleri çıkartıyorum. Ben buraya kendim olmaya geldim. Ben onların savaşı içerisinde yok olmayı bırakıyorum artık ve bundan kendimi özgürleştiriyorum deyin lütfen. Tamam. Son olarak Mevlana'dan bir kart alalım. Evet. Arkadaşlar bu arada çok nefs çalıştırdığınız gözüküyor bakın. Benliğindeki Nemrut yüzünün alevlerinden kurtul diyor. Nasıl kurtulur burada benliğindeki Nemrut yüzünün alevlerinden kişi? Hazreti İbrahim makamı yani leveli, seviyesi, bilincine geçebilmekle kurtulur. O da nasıl? Koşulsuz sevgi ve direkt Allah'a teslim olarak ya da yaratıcıya, varoluşa teslim olarak gerçekleşir. Buradaki saf egomanya değil, maalesef yanlı ve karanlık bir egomanya. Bilinçaltı ve bilinç dışı göremediğiniz alanları iyileştirmeniz gerekiyor bir kere. Çünkü kendinize çok zararınız dokunur arkadaşlar. Gerçekten çok zararınız dokunur. Çok tehlikeli bir zamandan geçiyor olabilirsiniz. Ee, bir yoklayın lütfen kendinizi, olur mu? Haydi bakalım, şifa olsun, birebir kendinize uyum sağlasın istiyorsanız benden bireysel danışmanlık alabilirsiniz. Bunun için hemen videonun açıklamalar kısmına WhatsApp mesaj attım. Instagram ve e-mail adreslerimi bırakıyorum. Bana oradan ulaşabilirsiniz. Arkadaşlarım dediğim gibi herkese uyum sağlamayacaktır. Ama bana ait değil deyip de geçmeyin. Çünkü bazı şeyleri kendimiz fark edemiyoruz. En azından bir içeride ne var ne yok mutlaka yoklayın. Tamam mı yoldaşlarım? Sizleri seviyorum. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.